DİSK Emekli Sen Bandırma Şube Başkanı Levent Balkış, Ankara'daki dev mitingle ilgili değerlendirmelerde bulunarak mücadele etmeye devam edeceklerini söyledi. Ankara'da gerçekleşen büyük emekli mitingine Bandırma'dan katıldıklarını belirten Balkış, ülke genelinde emeklilerin maaş ücretleri başta olmak üzere birçok sorunla karşı karşıya olduğunu belirtti. Mitingde emeklilerin sesini duyurduğunu ve haklarını savunmak için mücadeleye devam edeceklerini dile getiren Balkış, emeklilerin sorunlarını çözmedikçe bayramın gelmeyeceğini ancak mücadele ederek haklarını alabileceklerini vurguladı. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'nın emeklilerin buluşma noktası olduğunu ve meydandaki kafelerde yaşanan fiyat artışlarına dikkat çeken Balkış, emeklilerin sosyalleşebileceği uygun ortamların önemine değindi.
Teşekkür ederim. İlk önce ben Bandırma DİSK Emekli Sen Şube Başkanı olarak Ankara'daki yapılan mitinge katılan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Çünkü uzun yıllardan beri en büyük emekli mitinglerinden bir tanesini gerçekleştirdik Ankara'da. Gerçekten de ilgi çok büyüktü. Türkiye'nin her yerinden emekliler Ankara'ya akın akın geldiler. Büyük bir miting oldu, coşkulu bir miting oldu. Şimdi bu niye böyle bir şeye döndü? Niye böyle bir emekli mitingi oldu? Şundan kaynaklı, siyasi iktidar bizi asgari yaşamaya mahkum etti. Asgari yaşamaya mahkum etti ve 10 bin lirayla geçinmeye mahkum etti. 10 bin lirayla nasıl geçinecek emekli? Ev kirasını öderse aç kalır, alışveriş yaparsa sokakta kalır. Bu iki denklem arasında kaldı emekli. Emekli itibarsızlaştırıldı. Emekli yok sayıldı. Emeklinin örgütleri, sendikaları, bizim kurduğumuz sendikalar kapatılmaya çalışıldı ve kapatıldı. Ve bütün emekli örgütleri, sendikalara da büyük bir tahribat yaptı siyasi iktidar. Yani geldiği 22 yıldan beri işçiler adına, emekliler adına, emekçiler adına bir taş koymayan siyasi iktidar tam tersi davrandı ve bunun sonuçları da yavaş yavaş biraz uzun oldu ama iyi oldu. Emekliler de, toplumun bütün kesimleri de hak aramaya başladılar. O yüzden Ankara mitingini emekliler açısından çok önemli görüyorum. Çünkü orada coşkuyu gördük. Artık yeter, bıçak kemikte diyen emeklileri gördük. Emekli sendikalarına, emekli örgütlerine çok uzak mesafede olup da artık yaklaşan, bize üye olan, mücadele etmek isteyen emeklileri gördük. Zaten bizim mücadelemiz de buydu zaten. Yani biz 1995 yılından beri DİSK Emekliler Sendikası olarak emeklilerin yalnız olmadığını, Tek başlarına olmadığını, örgütlü olduklarında çok ses getirdikleri için mücadele etme gerektiklerini söylemiştik ve bunu da hayata geçirdik. Bundan çok mutluyuz. Yani şunu anlatmaya çalıştık. Yoksulluk bir kader değildir. Asla değildir. Yoksulluk bir tercihtir. Hatta yoksulluk siyasi bir tercihtir. Böyle olunca yoksulluğun sebebi siyasilerdir. Bu ülkeyi kendi çıkarları için yöneten, kendi düzenin çıkarlarını devamı için yöneten siyasilerdir. O yüzden de biz emeklilerin ayakta olmasını istedik. Emeklilerin mücadele etmesini istedik. Emeklilerin özgürlük ve demokrasi mücadelesinden vazgeçmemesini istedik ve talep ettik. Ve bu mücadelemiz, bu çırpınışlarımız yavaş yavaş da olsa yerini buluyor. Yani siyasi iktidar, sarayın iktidarı bize şunu söyledi. Emekliler dedi, ne verirseniz verin dedi, dipsiz bir kuyudur dedi. Öyle mi sarayın iktidarı? Öyle mi sarayın padişahı? Öyle değil. Evet, dipsiz bir kuyu var. Bu dipsiz kuyu aslında dipsiz de değil. Kuyu var, altına siz hortum döşemişsiniz, habire çekiyorsunuz. Ama nereye çekiyorsunuz bunu? Bunu zenginlere çekiyorsunuz. Bunu sermayedarlara çekiyorsunuz. Bunu siyasi yandaşlarınıza çekiyorsunuz, tarikatlara çekiyorsunuz. O yüzden dipsiz bir kuyu halde siz çevirdiniz. Biz 25 yıl, 30 yıl istediğimiz şekilde vergilerimizi ödeyerek bu döneme geldik ve siz bize lütuf şeklinde sunamazsınız. Emeklilik kazanılmış bir haktır. O yüzden biz Türkiye'nin her yerinde örgütlenmeye devam edeceğiz. Biz Türkiye'nin her yerinde emeklilerin sesi olmaya devam edeceğiz. Ve şunu haykıracağız, kral çıplak diyeceğiz. Evet, kral çıplak. Bu ülkeyi yönetemiyorsunuz. Yönetemediğiniz için de bir an önce erken seçim yapın ve defolun gidin. Evet, dediniz ki emekliler devletin sırtında bir yüktür. Tam tersi. Siz emeklilerin ve halkın sırtında bir yüksünüz. Bir an önce sırtımızdan inin ama biz sizi en kısa süre içerisinde sırtımızdan atacağız ve ben bu vesileyle emekli mücadelesine katkı sunan siyasi partilere, derneklere, sendikalara da teşekkür ediyorum. Biz mücadelemizle gündem olmayı başardık. Muhalif siyasi partiler de bizi dinliyor ve bizim sesimize ses olmaya çalışıyorlar. O yüzden biz bu mücadeleyi aralıksız bir şekilde devam ettiriyoruz ve Bandırma'dan Ankara'ya giden bütün dostlara selam olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Bu meydan aslında emekliler meydanı. Neden diye sorarsanız, şimdi biraz daha erken, güneş var. Birkaç saat sonra burayı emekliler dolduracak. Niye? Burada zırt pırt yanınıza garson gelip de Ne içersiniz? Çay içer misiniz? Bir daha alın diye sormuyor. Zaten içemiyor emekliler. Hemen karşı tarafa gidin, çay 20 lira. Sol tarafa gidin, çay 39 lira. Kahve söylemiyorum bile, emekliler 10 bin lira maaşla nasıl çay kahve içip keyif yapacaklar? Ama buraya gelip meydandaki banklara oturuyor ve Bandırma'nın emeklileri meydanda meşhurdur. O yüzden biraz da burayı tercih ettik. Ama biz emeklilere şunu söylüyoruz. Tabii ki banklarda oturalım, birlikte sohbet edelim ama şundan vazgeçmeyelim. Asla vazgeçmeyelim. Mücadele etmeden hiçbir şey alınmıyor. O yüzden bizle birlikte, DİSK Emekli Sen Sendikası ile birlikte mücadeleye herkesin katkı vermesini bekliyoruz. Ve hak verilmez alınır. Mücadele, başarı, zafer sokakta kazanılır diyorum. Bu meydanın önemi var tabii. Bu meydan bedava meydanı. Hiçbir şey içmezseniz para falan ödemiyorsunuz. Banklar da ücretsiz. Ama şöyle bir şey yaşadık bu son zamanlarda. Etrafımızdaki kafelerde daha önce giden emekli arkadaşlarımız oturup sosyalleşebiliyorlardı, çay kahve içebiliyorlardı. Ama son dönem şunu gördük. Daha ucuz yerlere, belediyenin kafelerine ya da çay ocaklarına giden arkadaşları gördük, sordum. Dedim hayırdır, yani bazılarını biz sürekli o kafelerde buluyorduk. Dediler ki, ilkini söylüyorum, başkan orada çaya 500 lira 50 kuruş zam geldi. Gidemiyoruz. Arkasından bir zam daha geldi. Bizim arkadaşlarımız artık o kafelere gidemez oldu. Onun yerine çay ocaklarına daha ucuz yerleri tercih ediyorlar. Bu da bizim için önemli bir anekdottur. Sosyalleşmenin emekliler için ucuz bir tarafı yok. Meydan hariç. Zor durumdan geçiyor emekliler. Bir kasabın önündeyiz. Emekliler bu kasaptan alışveriş yapamaz. Yapamazlar. 10 bin lira. Nasıl yapacaklar? Mümkün değil.